Türkiye'de ilk defa çalışanları sadece kadınlardan oluşan bir hastane açıldı.
İstanbul Üsküdar'da tüm çalışanları kadın olan bir hastane açıldı. Ağırlıklı olarak kadın doğum ve çocuk poliklinikleri olan hastane bu özelliğiyle Türkiye'de ilk.
Hastalar doğuma geldiklerinde bazı talepleri oluyordu. Hani bu talepleri de göz önüne alarak daha rahat hissedecekleri bir ortam sağladık. Ama tabii ki bunda biz hiçbir zaman erkek ya da kadın ayrımı gözetmiyoruz. Sadece hastalarımıza daha talepleri doğrultusunda daha iyi bir hizmet vermeyi planladık.
Hastanede diğer branşların da poliklinikleri mevcut. Çalışanları sadece kadından oluşsa da erkek hastalara da hizmet verilecek.
Üsküdar zaten bir hanım sultanlar şehridir. Kadın hastalıkları daha çok özellikle branşları. Ben çok ilgi çekeceğini ve bugün ilkini konuşuyoruz ama yakın zamanda birçok hastane grubunu bunu takip edeceğini umuyorum.
Doktorlar hastanedeki kadın hakimiyetinden memnun.
Valla kadın doktorlar biz beraber çok uyumlu çalışıyoruz. Yani kendi aramızdaki uyumu hastalara da yansıtıyoruz.
Türkiye'de ilk defa böyle bir uygulamayı başlattık ama önce biz de yadırgadık böyle bir şey olur mu diye. Fakat sonra yaptığımızın ne kadar doğru bir şey olduğunu gördük. Çünkü bir anlamda kadın dayanışması.
Çevre sakinleri de kadın çalışanlarla hastaların daha rahat edeceğini düşünüyor.
Rahat olamıyorsun, açılamıyorsun doğru düzgün. Şimdi buradaki bayanlar doktorlarımıza daha rahat iletişim kurma şeyimiz daha güzel oldu.
Ama çok daha güzel olmuş. Herkes için çok daha rahat olacak yani.
Kocaeli Kitap Fuarı 5. kez kapılarını